Hepinize merhabalar. Merhaba arkadaşlar. M M iki oynuyoruz. O zaman direktman oyuna başlayalım. Şimdi gene o, ne diyor oğlum?
Ne diyor?
Ne diyor lan? Tövbe estağfurullah. Ne geliyor? Hay senin ban baban çarkına. Şimdi bizi katil vuracak. Evet. Oğlum. Ee, neyse. Şimdi kimi seyretsek? Ne diyor oğlum? Tövbe estağfurullah. Ne diyor lan? Dur şunu kapat. Biraz sesi kısak. Şimdi şu an size envanterimi göstereyim. Böyle bir pok yok. O zaman ne bakıyorsun oğlum? Fengın ne Oğlum ben bunun önünden geçmem, geçemem.
Ne diyor?
Geçmem, hayatta geçmem. Arkadaşlar artık Roblox'la alakalı şeyler gelecek. Shorts'ta da paylaşacağım böyle şeyler.
Aynen aynen.
Videolar da gelecek artık. Video yapmak istiyorum ve artık yapacağım videolar. Ondan abone olup like atmayı unutmayın. Artık bol bol video ve shorts videosu gelecek. Shorts videosu zaten geliyor. Shorts videosu benimki çok izlendiği için videolarım seyredilmiyor. elli veya on, on kişi seyrediyor. Ondan bu çözümü bulacağım. Her gün her gün atmaya çalışacağım. Abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. En çok M M iki gelir. Bilmiyorum, M M iki gelebilir. Bu böyle şeyler gelebilir. Ondan abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi diğer tura geçelim. Evet, Innocent olduk. Şimdi şuradan güzel <laughs> oynamaya çalışacağım tabii ki de. Nasıl yapabilirsem. Hemen en son oyuna geçelim demiştim. M M iki tarzı niye şeyler gelecek. Sahteleri de gelebilir. Şimdi bu gelecek.
Ya oğlum bir şey yapma. Bak. Bak bu olabilir. İlk önce şundan şüphelendim. Şu. Şundan. Bak. Baba baba. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Gelme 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 gelme. Sakın gelme, senin ağacına burnuna kırarım. Evet. Biraz da para toplayalım ya. Değil mi? Sen hemen kafanı var ya. İsmi de şey gibi. Ya şu isme bakmak istemiyorum ya. <laughs> İsme bu. Ne diyor? Neyse. Lan. Abu kazandı lan bu. Kazandı. Bana ne amına. Aha. Şimdi diğer oyuna geçiyoruz. Geçik otel. Ne geliyor? Şerif. Şimdi sizin ağzınıza etmeyeceğim ya lan. Gelin lan buraya. Seni öldüreceğim lan. Seni öldüreceğim. O sırada o çıkar. Senin o kafanın var ya. Onun senin ben gelmişini geçmişini. Senin ben sülaleni. Ne yapıyorsun? Uf. Ne yapıyoruz lan biz? Şimdi. Şuradan bir geçeyim aşkım. Abi sen deli misin? Abi sen deli misin? Oğlum sen niye bıçak fırlatıyorsun? Sende akıl hastalığı var mı? Bana öyle geldi. Senin ben gelmişini geçmişini sülalenin dedeni. Oğlum buna niye bıçak atıyorsun? O zaman diğer oyuna geçelim. Görüşürüz. Yanlış dedim lan. Şimdi diğer tura geçelim. Ne diyor oğlum? Milbase seçildi. Milbase. En nasıl senin ben ben orada var ya onu bir onu var seni var ya seni öldüreceğim ben. Seni öldüreceğim ama seni var ya ağzına burnunu kıracağım. Bitti lan sen. Bak bir daha öldürürsen seni barını marını jenini şey yaparım.
Bak. Bak şimdi izle. Bam. Olmadı. Ama uy. Tamam. Ya bu olabilir. Şuna yine şüpheleniyorum. Ben demiştim, o çıktı. O, o diğer oyunda. Bu yine çıkabilir. Bu böyle böyle cıvıtıyor. Aha bak aha. Nereye gidiyorsun lan sen? Evet. Katil. Ne haber? Ne haber kardeşim? Benim kovalama gücün yetmez. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Buraları hiç görmedik. O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Abone olup like atmayı tekrardan unutmayın.